Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi soracaksınız kuşlar nerede diye. Arkadaşlar kuşları ben arkaya koydum. Burayı ben güzel güzel temizledim. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı güzel güzel temizledim. Artık buraya kuş girmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da kedi giriyor. Geceleri soğuk oluyor biliyorsunuz. Geceleri soğuk olduğu için oraya koyuyoruz kedileri. Arkadaşlar görüyorsunuz. Garajı güzel güzel temizledim. Aslan. Arkadaşlar görüyorsunuz kuşları. Arkadaşlar kuşların yeri artık burası olacak. Artık garaja koymayacağım. Şey yapıyorlar, yem, yem döküyorlar. Ondan sonra kapının kolunu, neyi var ne yok orayı çok pisletmişler. Ben uğraştım onlar için. Temizledim. Çok leş pis kokuyordu garajın içi. Şimdi buraya koyacağız. Ayrıca ben de dün tavukların, dün tavukların suyunu, yemlerini değiştirdim. Yemlerini verdim. Suyları burada. Yemlerini böyle koydum. Bu yarımda. Bu da yarımda. Ayrıca ben de yemek yedim. Tost yedim. Onu da paylaşacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemler fazla oldu arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz yemler orada. Suluklar da orada arkadaşlar. İstediği gibi içecekler, istediği gibi ne yaparlarsa yaparlar. İçerler ya içmezler. Hingiyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Kala kala. Kala kala. Hiç sevdirmiyor kendini ya. Hingi kendini hiç sevdirmiyor ya. Hoppala. Sevdim. Ayşe şimdi boş verelim. Şimdi var ya yemleri dökerler. Hingiler var ya çok güçlüler. Bak bak bak. Bak tavuğa ne yapacak. Ayşe bizim tavuklar da burada. Saldığımız tavuklar. Hop. Şimdi buradan çıkalım. Ayrıca kuşların yeri artık burası olacak. Kayaca koymayacağız bir daha. Kayacı gördünüz, güzel güzel temizledim. Her pis yapmışlar. Bok, pis, yem. Orayı artık temizledim artık. Kuşların yeri burası. Köpeklerimizin ekmeklerinin olduğu yer. Ayrıca ben size hepsini seteyim. Ondan sonra yavaştan videoyu kapatayım.
Ayşe görüyorsunuz aslan da yavaştan tüy alıyor. İnşallah tüy aldıracağız. Paşa Bey, ne yapıyorsunuz? Gel paşa, hadi. Ayşe paşa da tüy aldı. Gel. Hadi. Hadi oğlum. Ha. Şimdi görüyorsunuz Ayşe, bakın. Kimin yok artık, kemik gibi şey, sahip olan yok. Yavaş yavaş tüy alıyor Ayşe. Bakın artık tüy alıyor. Ayşe keşke tüy alsın. Ben böyle sahip hayvan sevmiyorum. Böyle kemikli olan hayvan sevmiyorum. Böyle tüy alsın, onu seviyorum ben. Leo Bey. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.